Diziler artık neden çok geç geliyor? Bunu her yayında ya da yorumda okur oldum, görür oldum. Sebebini çok net şekilde söyleyeyim. Dizilerde artık büyük bütçeli şekilde çekiliyor ve büyük oyuncuların dizilerde oynamasıyla beraber takvimlerinin yoğunluğu olsun, bütçelerin yükselmesi olsun, artık iki yılda, üç yılda bir gelen diziler görür olduk. Yani önceden mesela dizi kültüründe bir dizi oyuncusu mantığı vardı. Büyük oyuncular dizilerde oynamazdı. Çünkü diziler bir, bir tık televizyona yapıldığı için insanlar, büyük yıldızlar birazcık onları aşağı görürdü kendisinden. Yani Sylvester Stallone'ler, işte ne bileyim Robert De Niro'lar vesaire. Sylvester Stallone işte Tulsa King'de ilk defa başrol oynadı bir dizide. Öncesi var ama böyle konuk oldukları falan var. Burada ilk defa Tulsa King'de bir başrol oynadı mesela, en önemlilerinden biri. Arnold Schwarzenegger de öyle ilk defa Netflix'te bir dizide rol aldı. Böyle büyük yıldızlar oynamazdı. Ama artık devir değişti ve diziler o kadar yüksek bütçeli çekiliyor ki iki yüz milyon, iki yüz elli milyona. E tabii ki artık bunların gelmesi de zor oluyor. Çünkü her oyuncuyu, büyük yıldızı aynı sette toplaman çok güç oluyor. Bu olunca da tabii ki hem sinemada olduğu gibi beklemek zorunda kalıyorsun. Nasıl filmler işte duyurulduktan iki yıl sonra geliyor, post prodüksiyona giriyor, işte fragmanı gelecek, bilmem nesi gelecek, bir sürü şeyler oluyor. E diziler de böyle oluyor. Bütçeler artınca beklemeler artıyor. Bu ama izleyicileri gerçekten dizilerden soğutur hale geldi. Bunun farkındayım. Ben de keza bundan rahatsızım. Çünkü bir dizinin iki bin yirmi ikide izliyorsun mesela, iki bin yirmi beş yılındayız. Yeni sezonu gelecek dizi var falan böyle. Yani baktığın zaman işte iki bin yirmi beşte şimdi bu sezonu izledik. Diğer sezonu iki bin yirmi sekizde falan gelecek dizi var. Yani bu olacak iş değil. Bu olacak iş değil. Önceden bir tık daha hızlı olurdu. Çekim teknikleri de farklıydı. iki bin on öncesinden bahsediyorum ve yine de böyle bir buçuk yılda falan gelirdi maksimum. Ama neden bir buçuk yıl sürerdi? Dizi bölümleri de çok fazlaydı. on iki bölüm, on üç bölüm, yirmi bölüm falan gelirdi. Bu sebepten dolayı da bir buçuk yıla falan denk gelirdi. Artık sekiz bölüm, altı bölüm, on bölüm ama yine iki yıl, iki buçuk yıl, üç yıl gibi bir süreye doğru gidiyor. E bu da tabii ki ister istemez insanları beklemeye yoruyor. Hatta şey yani Witcher, Henry Cavill ayrıldı. Henry Cavill'dan sonra işte Liam Hemsworth duyuruldu. Son sezon geldi falan. iki buçuk yıl falan oldu o da herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bekliyoruz. Şimdi yeni bir teaser geldi. Sürekli bir şeyler geç geliyor gibi bir hava var. Ya bunu e, hep bir Game of Thrones'a atıf yaparlar. İşte Game of Thrones yüzünden oldu falan derler de yani Game of Thrones da bir, bir buçuk yıla geliyordu. Çünkü onun bütçeleri zamanla artmaya başladı. Yani ilk başta o kadar yüksek değildi bölüm bütçeleri. Game of Thrones tuttukça, sezonlar çok iyi geri dönüş aldıkça bütçeler arttı ve oyuncular ünlü olmaya başladı ve ardından iki yıla kadar beklemeler oldu. Onun haricinde bir, bir buçuk yılda yine geliyordu Game of Thrones aslında ama tabii bu şeyi kıranlardan birisi de yine Game of Thrones diyebiliriz. Şimdi bakıyorum mesela bilim kurgu tarafına baktığımız zaman Foundation var. Foundation benim dizi tarafında izlediğim, gerçekten ondan daha iyi hiçbir görselliğe sahip dizi yok. Ya bundan net eminim.
Ama şimdi bakıyorum abi, bu sezon üçüncü sezonu da geldi. İşte üçüncü sezonunu da izliyorum abi, görseller inanılmaz. Diyorum ki ya bu adamlar beklesin. Bunlar da iki iki buçuk yıla iş yapıyorlar. Şimdi az önce söyledim ya işte bütçelerin artması. Şimdi bütçeler arttığı zaman görsellik de artıyor. E, görseller arttığı zaman bekleme de artıyor ve bu beklemenin de getirmiş olduğu bir sıkıntı var izleyici için ama o süreç oluşması lazım. Şimdi Foundation'ı tabii ki iki iki buçuk yıl mecbur beklemek zorunda kalıyorsun. İşte V F X'idir, işte Big Effect'idir, osudur, busudur, bunlar çok kolay olmuyor. Bir, özellikle bilim kurgu işlerinde. Evet, eskiden de bilim kurgular vardı. Çok iyi bilim kurgular vardı. Battlestar Galactica mesela en büyük örneklerinden birisi, gelmiş geçmiş en büyük bilim kurgu dizilerinden birisi. Ama efektler böyle sırıtırdı. Yani dönemine göre baktığın zaman iyi gibi görünse de şimdi baktığında sırıtırdı. O dönemde tabii ki e, bütçesi yeterli sayılabilir ama ya bu Foundation seviyesi değildi. Şimdi Foundation seviyesi birçok farklı dizide gelmeye başladı. Böyle iki yüz milyonluk diziler. E tabii o da, o zamanlar böyle olmadığı için bir tık daha olaylar hızlı gelişiyordu ve e, bilim kurgu ve teknolojinin de gelişmesiyle beraber bilim kurgunun bu kadar insanlara e, artık iki bin onlardan sonra etki etmesi e, dizilerinde etkiledi ve bu neye sebep oldu? E, beklemelerin artmasına sebep oldu. Bütçelerin yükselmesinden kaynaklı. Yoksa her dönem tabii ki e, hem bilim kurgu hem korku hem vesaire farklı işlerde geldi ama şunu dikkat ederseniz yani teknolojinin geldiği nokta e, beklemelerin arttığı nokta oldu. Yani evet, teknoloji çok gelişti. E, bir şeyi de düzgün yapmak. Yani kötü yapan yok mudur? Ya, tabii ki kötü yapan vardır. İlla ki kötü işini kötü yapan veya işte beğenmediğiniz, görselliği kötü olan illaki oluyor. İlla ki oluyor. Ama bu kadar büyük paralar verildiği zaman, e, bu kadar büyük e, emek harcandığı zaman da görsellikten yana çok da sıkıntı yaşamıyorsunuz. Onu söylemek lazım. Hani artık en az minimum iki yıl bekliyorsunuz bir diziyi. Ya bir de şöyle bir problem var. Eğer bu beklediğiniz dizi Netflix'te ise zaten binge watch. Ya o yapacak bir şey yok ondan. Hemen bir günde bitiriyorsun. Bu en kötüsü. Yani iki sezon beklemişsin. iki sene beklemişsin. iki sene bekledikten sonra direkt olarak bitiriyorsun bir günde. Şimdi bu Stranger Things için muhtemelen böyle olacak ama onu da böyle işte ikinci partı, üçüncü partı, beşinci partı olarak böldüler de o biraz mesela sizin için sıkıntı oluyor, izleyici için yani. Ee, ve artık bir seferde yayınlayan platformda kalmadı. Yani H B O da bir seferde yayınlamıyor, işte diğerleri de bir seferde yayınlamıyor. Bundan bir tık ayrıldılar. Anladığım kadarıyla biraz istatistiklerden kaynaklı e, hafta hafta insanların ilgisini daha fazla tuttuğuna kanaat getirmiş olabilir Netflix haricindeki diğer e, yayın platformları ve bu şekilde devam edecekler gibi görünüyor. Sadece Netflix bir günde yayınlayacak. Belki o bile bazı dizilerde oluyor mesela.
Hafta hafta geldi oluyor. E, Netflix de böyle bazen değiştiriyor bu beklemeleri. E, bu sebepten dolayı işte değiştirebilir mi diye bir birkaç şey okudum. Belki değiştirebilir ama evet, yani iki sene bekliyorsun, bir anda bir günde bitiriyorsun. Bu da çok hoş olmuyor çünkü bir iki sene daha bekleyeceksin. Çok kötü bir his ve o hafta hafta geldiği zaman bir tık daha beklemek ve heyecanı diri tutmak daha iyi gibi geliyor bana bir anda bitirmekten. E, bu sebepten dolayı da bu da insanları bence e, sıkıntıya sokuyor. E tabi hepsi aslında düşündüğün zaman işte sinema seviyesine bir şeyi getirdiğin zaman o bütçelere, yani büyük film bütçelerine, ya öyle diziler işte dedim ya iki yüz iki yüz elli milyon yüz elli milyonluk paralar falan harcanıyor. Öyle film, o kadar harcanan film yok yani gişeye çıktığı zaman mesela Amerikan e, filmlerin hepsi o kadar bütçeyle çekilmiyor yani büyük franchise'lar yüz elli iki yüz iki yüz elli milyona çıkıyor. Yani dizilere falan sen bu paraları harcıyorsun. Böyle olduğu zaman da insanlar bu beklemekten çok da rahatsız oluyorlar. Bunun çözümü olmayacak. Ben beklemelerin bile artabileceğini düşünüyorum. Yani iki buçuk üç yıla kadar da üç üç buçuk yıla kadar da gidebileceğini düşünüyorum. E, ve bunun çok örneği var. Siz bundan rahatsız mısınız? Rahatsızsanız eğer neyden rahatsızsınız? Sadece beklemekten mi rahatsızsınız? Yoksa dizilerin kalitesizleşmesinden, yoksa bu kadar beklemenin karşılığını alamamaktan mı rahatsızsınız? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii bir de bu tarafı var. Yani iki sene bekliyorsun. iki sene beklediğin dizinin karşılığı bu değil. Hani görsel olarak seni tatmin edebiliyor ama hikaye olarak mesela oldukça geriye gitmiş. Oldu. Bu bambaşka bir konu aslında. Yani bu videonun konusu değil ama bu videoda da buna bir değineyim. Evet, yani ikinci sezonunu izlediğin dizi seni tatmin etmişti. Geri dönüp bir daha izlediğinde hoşuna gidiyor. Aa, bunlarda bazı şeyler olmuş diyorsun. Üçüncü sezonu geliyor mesela. iki sene beklemişsin. Yazar ekibi değişmiş. Başka, aa, oyuncular aynı. Oyuncularda problem yok ama yazar ekibi değişmiş. Showrunner e, aynı ama bazı şeyleri değiştirmişler mesela. Sen üçüncü sezonu izlerken mesela dizinin kötüye gittiğini hissediyorsun. Bazı şeyler farklı ilerliyor ve o sezon seni tatmin etmiyor. Çünkü başka şeyleri başka bakış açılarıyla o dizinin bakış açısından çıkmışlar artık. Başka şekilde anlatmak istiyorlar. Ve sen izleyici olarak bunun farkına varıyorsun. Ve iki senede beklemişsin bu sevdiğin diziyi. X bir diziden bahsediyorum, fark etmez. E ne oluyor bundan sonra? E sen izlemeyi bırakıyorsun. E sonra ne oluyor diziye? Dizi iptal ediliyor. Bunun çok örneği var. Öyle bir dizi iki dizi falan değil. Tabii günümüz artık bu S J V ve woke kültürünün de insanları etkilemeye çalışmasından kaynaklı dizilerin içerisinde de keza böyle. E insanlar mesela ikinci sezonunda yok, üçüncü sezonunda böyle çok sıkıntı yok ama dördüncü sezonunda gözüne sokarcasına bazı şeyleri sana empoze etmeye çalıştığı zaman ulan iki sene bekledim ben bu diziyi. E gelsin izleyeyim diyorsun, oturuyorsun, lan bu bölüm ne olmuş, bu niye böyle, bu yazımda niye sıkıntı var, bu karakter neden bu şekilde, ya bu dizinin kurgusunda mı sıkıntı var, ya akışta mı sorun var, çok da beğenmedim falan demeye başlıyorsun ister istemez ve bu senin diziden itmene, diziden çekilmene sebep oluyor. Çekilince ne oluyor? üç sene ilerleyen dizi mesela üç sezon ilerleyen dizi dördüncü sezonda iptal oluyor. iki sene e, sezon ilerleyen dizi üçüncü sezonunda iptal oluyor. Bir de böyle bu durum var. Bu tabii bambaşka bir noktaya götürüyor durumu. Evet, bütçeler, beklemeler, onlar bunlar var ama yani burada bir sürü farklı durum var işin içerisinde bu dizi beklemelerinin, iptal edilmelerin vesaire vesaire. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir de kanala abone olursanız şahane olur.